كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Bu teşkilatın fedakar mensuplarının bu ülkeye katkılarını kendileri dahi tahmin edemiyor olabilirler. Toplum bunun farkında olmayabilir. Bu topraklarda doksan bin caminin minaresinden ezan sesinin günde beş defa yükselmesini sağlayan, günde beş defa insanları felaha, namaza, hayra davet eden böyle bir topluluğun varlığı Türkiye için çok büyük bir şanstır. Bu ülke için çok büyük bir şanstır. Her idari görev ateşten gömlektir. Fakat bana yahut bizlere bizim sahip olduğumuz görev ateşten cübbedir. Bir de kafaya koyduğumuz hiç leke kabul etmeyen sarığımız var. Biz öyle bir milletiz ki, bakın farkında değiliz. Zaman zaman söylüyorum, basında da tartışılıyor, konuşuluyor. Yeryüzünde ne kadar mazlum millet varsa umudunu size bağlamış. Bu cümlemi not alın ve unutmayın. Bunu bütün kalbimle söylüyorum. Yüzlerce, binlerce şehadet var. Yüzlerce, binlerce söz var bu konuda. Yeryüzünde ne kadar mazlum millet varsa, ne kadar zor durumda millet varsa, topluluk varsa, umudunu bu millete bağlamıştır. Bu millet size bağlamıştır umudu. Dolayısıyla böyle bir ortamda İslam dininin içerisinden geçtiği süreçler var. Onlar bizi üzüyor. Bir tanesi son yıllarda İslam tarihinde hiç görülmedik bir büyük problem yaşanıyor. Nedir o? Yeryüzünde İnsanoğlunun neredeyse üçte ikisinin kalbine İslam'ın korkusu yerleşti. İslam'dan nefret yüreklere yerleşti. Biz farkında değiliz. Ama elimizde aylık, üç aylık, altı aylık raporlar var. Amerika'da, Almanya'da, İngiltere'de, Çin'de, Japonya'da, Asya'da, dünyanın muhtelif yerlerinde İnsanların yüreğine İslam'ın korkusu salındı. İslamofobya diye bir hastalık meydana geldi. Yine bu dönemlerde son birkaç yıl içerisinde İslam dünyasında çok daha büyük bir kötülük görmeye başladık. Belki bizim nesiller ilk defa İslam dünyasında farklı mezheplere mensup insanların sırtlarına bombalar bağlayarak birbirlerinin camilerine girip patlatıp onlarca, yüzlerce, binlerce insanı hünharca, Müslümanların Müslümanları hünharca katledişine hep birlikte şahit oluyoruz. Bu da ikinci büyük bir yük. Dışındaki millet varlığımızın ve bütün insanlığın sorunlarını dikkate alarak kendimizi ona göre daima hizmetlerimizi, gayretlerimizi arttırmamız gerekiyor. Hepinize tekrar sevgiler, saygılar sunuyorum.